2-3 tane kazma vurdun, yoruldun ya.
Allah biraz da sen kaz.
Ver. Gözüme ter kaçtı ya. Ay. Ah. Aha. Kanka. Oğlum harita buldum lan.
Ne haritası?
Ne oldu, yorgunluğun geçti bakıyorum.
Ne haritası?
Kanka 10 adım atın kuzeye doğru yazıyor sadece ama.
Kuzeye doğru 10 adım atalım.
Oğlum kuzey neresi lan?
Güneş bu tarafta, doğu, batı bu tarafa.
7, 8, 9, 10. Bir şey yok kanka burada. Oğlum yanlış yöne mi geldik? Ne yaptık ya?
Bence de yanlış yöne geldik.
Kanka. Oğlum buldum, buldum.
Vallahi
Hazineyi buldum. Oy oy. Ya.
Yanlış yöne.
Kanka o ne lan? Oğlum buldum, buldum.
Vallahi
Hazineyi buldum. Oy oy. Ya yapma be. Oğlum bizden önce gelip almışlar ya. Ben buldum notu. Nasıl bizden önce gelebilirler ki?
Ne bileyim, bizden önce gelip boşaltmışlar işte.
Ulan nasıl sevindim var ya.
Kanka bir şey soracağım. Neden şeffaf bu?
Ne bileyim kanka. Açalım bakalım.
Bence de bir açabilir misin?
Açılmıyor kanka bu.
Allah Allah.
Enteresan. Kanka acaba önemli bir şey mi var bunda ya? Açılmadığına göre.
Bence bunun içinde para varmış, altın varmış, boşaltıp gitmişler abi.
Bence bir ölçelim bak.
Aha!
Lan!
Lan bu ne kadar para?
Oğlum onu bırak da az önce bir şey yoktu. Hoppa.
Oğlum bu ne kadar çok kim koymuş?
Ya Kanka inandın değil mi ya? Ben sana bir şaka yapayım dedim aga. Benim bunlar be ya. Benim benim. Evden getirdim de koydum buraya önceden bilerek.
Senin mi?
Ya.
Bu paralar ikimizin. Bunu ikimiz harcayacağız.
Ya kanka şaka yapıyorum.
Öyle bir yere gidemezsin.
Hiç öyle şey olur mu? Biz bu paraları yiyemeyiz. Yani bu paralar bence...
Doğru söylüyorsun. Bence kukla bu paraları biz ağaç dikelim diye bıraktı.
Aynen öyle de biz şu ağacı bir an önce dikip şuradan gidelim.
Gel abi şu ağacı dikelim.
Yoksa bu paraları bizde görürlerse var ya ne zannederler kim bilir.
Şu testiyi getirsene.
Getireyim kanka.
Artık fidanımız yeşersin. Dök can suyunu.
Dökeyim tabii. <laughs> Kanka sen bana testiyi getir dedin. Su getir demedin ki.
Hiç aklın alıyor mu? Neyle sulayacağız peki bu şimdi fidanı?
Ben biliyorum kanka, çekil. Çekil kanka.
Lan ne yapıyorsun oğlum, dur.
Başka su yok.
Ver şunu bana.
Ya kanka. Gidelim aşağı benzin.
Dur dur.
Ne oldu lan?
Su sesini duyuyor musun?
Yo.
Hani bunun içinde su yoktu?
Nasıl?
Bunun içinde bildiğin su var.
Lan oğlum az önce devirdim ya.
Allah Allah. Bak.
Oğlum harbiden su sesi geliyor lan.
Duyuyor musun sesi?
Bence bu su mübarek oğlum. Biz bundan iki bardak içelim.
Bardak alıp getirsene.
Al kanka. Besmele çek de iç ha.
Acıymış.
Evet kanka. Bayağı acıymış.
Su sesini duyuyor musun? Hala su sesi geliyor.
Kanka acaba bunun içinde kukla mı var ya?
Saçmalama ya. Alaaddin'in sihirli lambası mı bu?
E başka nasıl olacak? Belki içine girmiştir. Her yere giriyor çıkıyor.
Okşasak çıkar mı acaba? Su sesi arttı lan.